Evet, merhaba selamlar. Bu videoda sizlere Motorola Razr 2020 5G'yi böyle kutusundan çıkartıp böyle bir ön inceleme yapacağız. Bu Motorola'nın katlanabilen telefonları vardı ya, Razr 2004 yılında duyurulmuştu. 2005 yılında piyasaya çıkmıştı. O zamanların zamanı zengin telefonu. O telefonu biraz son versiyonuna bir göz atacağız. Telefonu ben Instagram'dan, Teknomehmet'ten gördüm. Direkt zaten çöktüm. Dedim ki yolla bir bakalım, kurcalayalım diye. Eğer almak isterseniz, merak ederseniz fiyatını da açıklama kısmındaki linkten kendisine sorabilirsiniz. Şimdi kutusu şöyle hakikaten normal telefon kutularından çok daha düzgün bir kutuda geliyor. Çok daha nasıl diyeyim, unique bir kutuda geliyor. Şöyle kutusundan çıkartıyoruz. Şöyle telefon zaten dikine bir şekilde bizi karşılıyor. Telefonumuzu ayıralım. Şöyle arkasında gözlük şey gibi. Telefonu şöyle koyduğum stand da böyle bayağı aşırı plastik, böyle kalın bir plastik, kauçuk. Göstereyim. Şurasında Razr yazıyor. O'su yok ama Razr diye okunuyor. Şöyle bunun içinde de kablosu, adaptörü çıkacak. Şöyle magnetli bir kapak. Şöyle açtık. Burada çok şık yerleştirmişler kağıtları. Kulaklığı çıkıyor. Alışkın olmadığımız bir şey telefonlarda. Şöyle bir Turbo Power yazan bir adaptörü çıkıyor içerisinde. Tip A girişli. Kulaklıkların plastikleri, yedek plastikleri ve tip A'dan tip C'ye bir kablomuz. Yine kulaklığın yedek şeyleri çıkıyor. Fikfikimiz çıkıyor ve örme kablo bu arada kulaklık. Normal kablosu düz plastik. Böyle koyalım. Bunu da şöyle kapatamadım. Açtığım gibi kapatamıyorum hiçbir kutuyu.
Gözlük kutusuna benziyor.
Aynen. Tertemiz de kapatıp geri kulak kutusuna koyuyorsunuz, böyle mis gibi olmuş. Şunları kaldıralım. Telefonumuza açalım. Bu arada şöyle kutunun ekrana gelen tarafında aşırı kalın bir sünger var. Şöyle sert bir sünger. O da telefonun böyle devrilmesini falan engelliyor, koruyor. Kutusu bence güzel. Artık böyle kutudan bir şey çıkmayınca incecik oldu kutular. Şöyle telefonumuzun açık hali bu. Şurasında ekranı var. Şu ekran jelatini bir sökelim hatta. Şöyle telefona bir yakından bakalım. Burada Motorola logosu var. Burada Razr yazıyor. Alt tarafta sim kart girişimiz var. Type-C girişimiz var. Hoparlörümüz var. Bu taraf böyle alüminyum bu arada. Paslanmaz alüminyumdan şu çerçevesi. Burası Gorilla Glass olması lazım. Şurası ile burası Gorilla Glass. Burası tabii katlanabilir olduğu için Gorilla Glass olmuyor. Gorilla Glass 5 ile kaplı arkası. Burada ses açma kapama değil, power tuşumuz var. Ses açma kapama mı yoksa? Tek tuş var, bakacağız. Şöyle bir menteşe sistemi de var. Şöyle katlayınca telefonun kalınlığı 16 mm oluyor. 9.2 santim diyelim, 7.3 santim. Şöyle açınca da telefonumuz incecik, şık bir cihaz haline geliyor. Açalım bakalım.
Bayağı iyi gözüküyor yalnız ekranı katlanır olmasına rağmen.
Çok şık gözüküyor ya. Buradan mı açılıyor? Evet, bu power tuşumuz şurada ufacık. Böyle iPhone'ların ses açma tuşuna kadar küçük bir tuş var. Geldi Android. Zamanın efsane telefonlarından kendisi. Çıt diye geldi bak. Şöyle bir de açılış sesi koymuşlar. Arkasında şöyle güzel bir ekranımız var. Şöyle göstereyim hatta ekranda. Dokunmatik çalışıyor mu? Evet. Burada işte bildirimleri de buradan okuyabiliyorsunuz. Bu ekrandan. Şöyle sallayalım bildirimleri. Tamam. Buradan parlaklığı fullleyelim. Buradan uçak modundan vesaire alınabiliyor. Hızlı kameraya hızlı erişemiyoruz sanırım buradan. Böyle ayarlara girelim. Yukarı kaydır diyor. Tümünü temizle diyelim. Şöyle açalım. Menüsü de bu şekilde yukarı kaydırıp. Çok da logoları falan ufak yapmışlar. Minyon duruyor. Bayağı da ince uzun bir ekranımız var.
Piksel yoğunluğu falan çok güzel duruyor ya.
Ekran çok kaliteli gibi gözüküyor.
Ekran şey evet düzgün gözüküyor. Kamerasına bakalım. Bir fotoğraf çekeyim şöyle ilk başta. Zaten fotoğraflarını çekeceğiz. 1x var. 8x'e kadar da çıkıyor. 8x yaptım ama nasıl sallanıyor, nasıl sallanıyor şu an. Sürekli böyle bir bildirim sesi veriyor. Ha şey, bildirim sesiymiş bu. Buradan ekran parlaklığımızı az önce fulllemiştik zaten. Şöyle üst menüsünde klasik bildiğimiz şeyler var. Ekstra bir şey var mı ona bakıyorum. Retro Razr diyor. Ekstradan bu geliyor. Evet, telefon artık retro moduna geçti. Hello Moto. Bu ilk çıktığında işte bu şekildeydi.
<laughs>
Böyle oldu artık. Böyle yazıyoruz işte buradan siliyorduk. Şuradan mı çık?
Onlar da efsanenin farkında.
Aynen, çok güzel olmuş. Peki Razr, klasik Razr'da yine ekran aynı geliyor.
Oraya ayrı bir ekran koyabiliyor muyuz acaba? O başka bir wallpaper mı yoksa aynı temanın şeyi mi?
Ne? Temayı aynı yaptık. Tekrar yukarı kaydırınca iptal etmemiz gerekiyor sanırım. Nasıl yapacağız oğlum bunu?
Menüsü falan yok mu?
Bundan nasıl çıkacağız lan? Yok. Ekrana dokunamıyorsun artık.
Şuradan sadece
Retro moda gelince bu ekrana dokunamıyorsunuz artık. Buradan işte en son böyle geliyorsun. Mesajlar. Menü tuşu burada. Çok güzel olmuş. Buradan nasıl çıkacağız buradan? Bundan mı?
üst.
Kişiler o. Heh, tamam geldik geri bir şekilde geldik. Şimdi Moto Hareketler diye bir menü var içerisinde. Şöyle ana sayfasında Moto diye bir ayrı bir şey koymuşlar. Bence hani ayarlardan kurcalamak yerine böyle koymaları hoş olmuş. Tıklıyorsunuz işte hızlı çekim diyor. Hızlı çekim şu, kamerayı istediğiniz zaman açmak için bileğinizi iki defa hızlıca çevirin diyor. Yani şu hareket. Hayırdır, hayırdır deyip kamera açıyorsunuz. Bu açık. Hızlı flash ışığı. Cihazı iki kere sallayınca flash ışığını açıp kapatıyor. Şöyle. Şöyle hızlı hızlı yapayım. Açtı, kapattı. 3 parmakla ekranı gör. 3 parmak görüntüsü almak için ekranı 3 parmakla dokunun diyor. Şunu açalım. Deneyelim. Şöyle. Tamam. 3 parmakla dokununca screenshot alıyorsunuz. Çünkü zaten ses açma kapama birli olduğu için hani ayrı ayrı iki tuş olsaydı power ve alt tuşunu alıyorduk bunu. Genelde Android'lerde öyle oluyor. Rahatsız etmeyin modu için çevirin diyor. Bu şu. Birisi arayınca şöyle ters çevirince telefonu susturuyor. Şey var. Yine iPhone'larda olduğu için susturmak için telefonu elinize alın diye bir şey var. Telefon çalarken elinize alınca sesi kısılıyor ya. Valla güzel özellikleri var. Şimdi telefonun biraz özelliklerinden bahsedeyim. Telefon şu an Amerika'da 1200 dolar, Avrupa'da 1500 euro satış fiyatı. Ülkemizde resmi olarak satılmıyor benim bildiğim kadarıyla. Ön taraf plastik ekran demiştik. Arka taraf Gorilla Glass 5.
Bir daha ülkemize gelmek isterler mi?
Ya evet, zaten ülkemizde biliyorsunuz Motorola biraz sıkıntı. Cem Uzan sağ olsun. Ana ekranımız yani açık olduğu zamanki ekran plastik, katlanabildiği için plastik ekran var. Arka tarafta Gorilla Glass 5 var. İki tarafı da şurası da burası da Gorilla Glass 5 ve alüminyum frame olarak yani alüminyum çerçeveyle kaplanmış. Buralar falan hep alüminyum yani plastik falan değil. Şöyle cihazı katlayınca da hani şurada böyle bir şerit var. Bakalım düz durabiliyor mu telefon? Duramıyormuş. Burada da mesela bir Motorola yazabilirdi, yazmamışlar. Bence güzel karar bu arada. Yazmamaları hoş olmuş yani. Öyle katlanmış halde bu. Bu arada telefon çok şık duruyor. Yani ince uzun olduğundan mıdır nedir? Benim gözüme aşırı güzel geldi. 192 gram böyle açık halde işte yaklaşık 17 santim burası, 7.3 santim burası ve inceliği de 7.9 mm olarak geçiyormuş. Nano simle ya da e-simle çalışıyor. Ekrana gelelim. Ekranımız 6.2 inç ve ekran gövde oranı zaten şurada çok dolu.
Her şey yaklaşık %71 civarında. 876'ya 2142 piksel ve 373 ppi bir piksel yoğunluğu var. Bu ekranda G OLED Display diye geçiyor. 2.7 inç ve 600'e 801 piksel çözünürlüğü var ufak ekranında. İçinde Android 10 var. Qualcomm Snapdragon 765G var. 7 nanometrelik bir işlemcisi var üzerinde ve Adreno 620 ekran bileşeni mevcut. Ayrıca de SD kart takamıyorsunuz. 256 GB dahili belleği ve 8 GB RAM ile fix olarak geliyor.
İyi ama ya.
Ya aynen. Ya ben bir şey diyeyim mi? Telefon olarak çok şık gözüküyor. Şimdi kamera özelliklerine bakalım. Şöyle önce video ayarlarına bakalım. Bakalım ne kadar video çekebiliyormuş. Video boyutu Full HD 4K UHD çekiyor. 30 kare sanırım değil mi? 60 kare yazmıyor. 4K 21'e 9 da çekebiliyor. Full HD'de 60 kare, 30 kare ve Full HD'de yine 21'e 9, 60 ve 30 kare seçeneklerimiz var. Şöyle yapalım. 4K 21'e 9 yapalım video boyutunu. Fotoğraf boyutunu da yine 21'e 9 yapalım. Şanımız görülsün. Önerilen 6.9 megapiksel diyor. Bu tabii ki de 27.4 megapiksele şey yapıyor dörtlü pikselle. Şöyle arkasındaki kameramız 48 megapiksel f1.7 diyaframa sahip 4K 30 kare video çekebiliyor. 1080p'de 30-60 kare videolar çekebiliyor. Ön kameramızda ekrana gömülü falan değil. Şöyle çentik var zaten. Çentiğin üzerinde zaten şöyle çentiği de gördünüz. Şu kameramızda 20 megapiksel f2.2 diyaframa sahip Auto HDR var. Bu arada Auto HDR arka kamerada da var. 1080p'de 30-60 video çekebiliyor. Onun dışında telefonumuzda Bluetooth 5.1 var ve Type-C'si de 3.1, USB'si de 3.1 olarak gösteriyor. Valla telefon tipini ben çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Çok güzel duruyor.
Yani hani zaten almayacağız ama aşırı güzel duruyor telefon tipi. Şöyle katlanabiliyor. Müthiş olmuş.
Beni şey şaşırttı ya. Bu katlanabilir ekran daha önce de inceledik ama bununkisi çok böyle bir bütün gibi duruyor gerçekten. Diğerleri çok belli oluyordu katlanma noktaları.
Aynen. Ya yine hafiften tabii ki de elinize atınca şu şeye takılıyor çok çok daha az olsa ama görüntü olarak hiçbir şey yok.
Görüntü olarak diyorum.
Zaten ölü alan. Burayı da fazla kullanmıyoruz yani telefonlarımızda. Bu arada parmak izi var diyor. İleri gidelim. Şöyle onayla. Şu Motorola logosu izi sensörü. Şöyle. Ekranda yoktur diyecektim. Arkaya logonun üzerine koymuşlar. Şöyle yapayım. Kilitleyeyim telefonu şuradan. Böyle açtı. Parmak izinin logoda olması benim için bayağı iyi olmuş ya. Güzel.
Bence de güzel ama bu eski bir teknoloji.
Ama çok belli oluyor ama. Hani şöyle yuvarlak için almaları sadece hani logoya getirin deseler böyle daha şık olabilirmiş. Ama ben mesela yoktur dedim, parmak izi varmış içinde.
Belki de belli olsun diye de yapmış olabilirler tabii.
İşte hani gerek yok bence belli olmasına. Zaten bunu alan bir şekilde parmak izini kaldıralım. Bir ses testi yapalım. Şimdi değil diyelim. No Copyright Sounds'tan bir şeyler açalım. Buradan geliyor ses. Mono hoparlör. Sadece buradan geliyor. Şöyle tam ekran yapayım telefonu. Telefonu tam ekran yapınca bu şekilde aldı. Şöyle büyütünce de hatta bir tane video izleyelim de bu biraz çok karanlık kaldı. Bir tane YouTube'dan video izleyelim. YouTube'a YouTube yazıyorum ya. <laughs> Valorant diyelim. Bir tane herhangi bir. Şöyle çevirince dönmüyor.
Unlost'ta Melih çıktı. Mesela video bu şekilde izleniyor. Şöyle kaydırınca da bayağı cropluyor bu arada. Yani şu şeyden anlayabilirsin ne kadar cropladığını. Niye böyle oldu? Hayır, kilitledim ekranı. İlk elimizde şöyle yaptık. Bayağı da crop yedi. Ama çok güzel gözüküyor ya. Yani buradan böyle bir şey izlemek. Ya James Bond telefonu gibi ya. Son olarak telefonumuz 2800 mAh pili var. Başka bir şey söylemedim herhalde. 192 gram bir ağırlığı var. 15 Watt hızlı şarjı da destekliyor kendileri. Farklı renkleri de var. Böyle bir hafif altınlı gibi olan bir rengi de vardı mesela. Bizdeki siyah mı? Liquid Mercury diye geçen renk bizdeki bilmiyorum. 3 çeşit rengi var işte. Ama keşke hani ülkemizde uygun fiyat olsaymış. Ben çok beğendim mesela katlanmasını vesairesini böyle. Cebe de giriyor şu kadarcık telefon.
Fold kategorisini değerlendirmek gerekiyor bunun fiyatını galiba.
Tabi yani fiyat katlanabilen ayrı bir teknoloji olduğu için. Bu arada hani bayağı aslında bu telefon çıkalı bir yıl falan oluyor. 2020 Eylül'de sanırım yayınlandı. O yüzden de hani şey yapmışlar.
5 ay önce videosunda
Kulaklık, kablo mablo var içerisinde <laughs> yani.
Deniz haberi yokmuş.
Ya tüh niye bana söylemediniz falan demiş iPhone'a. <laughs> Evet, böyle bir cihazdı. Yani görünce Instagram'dan incelemek istedim. Valla hoşmuş ya. Kullanırdım ben bunu.
Ve katlanabilir telefonlarda
Ben hatırlıyorum bizim lisede kızlarda vardı böyle pembesi vardı bunun. Açıp böyle takır takır mesaj yazıyorlardı. Aa diyorduk zengin telefon o zamanlar hiç hani katlanabilen telefon daha böyle bir zengin itemiydi. Sonra bizde E250 çıktı böyle kaydır kapaklı.
ben yuvarlağını hatırlıyorum, böyle ortası saat gibi kenara dönebiliyordu.
Hoşumuza. O aşırı zengin telefon. O Kurtlar Vadisi telefonu.
V70 miydi?
Evet, bununla birkaç fotoğraf video çekeceğiz. Yine onları da ekrana getiririz. Belki gelmiştir zaten siz bunu izlerken.
Start of a new beginning. Time has come to redefine yourself and let go of the demons in your head that have held you in captivity for so long. It's time to flip the page and prove them wrong. Give a fuck.
Bu arada kamera kısmını kapatmadan şunu da söyleyeyim. Selfie fotoğraf çekmek için en iyi özellik şöyle ekranı hafiften kaydırıyorsunuz ve direkt ekranda kendinizi görüyorsunuz. Şu tuşla fotoğrafı çekiyorsunuz. Şöyle çekelim. Biraz aşağıya bakıyor gibi oluyoruz ama. Evet, şöyle çektim. Şuradan da böyle yine galerinizi de gezebiliyorsunuz. Şöyle çektiğiniz videoları da izleyebiliyorsunuz. Evet, böyle bir ön inceleme ilk bakış videosu diyoruz. Yani fiyatı uygun olsa alır mıydınız, kullanır mıydınız bu cihazı? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Çok güzel. Sadece şöyle hani açması tek tuş değil mesela. Böyle basınca tık diye kendi açmıyor. Parmağı sokup açmanız gerekiyor ama gayet de iyi.